Kur'an'da farz namazların rekat sayısı belirtilmediği halde bizler rekat sayılarını farz olarak öğrenmekteyiz. Hatta efendim, evet. Hatta seferi halde dahi değişmeyen akşam namazının rekat sayısı dikkate alındığını Peygamberimizin belirlemiş olduğunu öğrendiğimiz bu rekat sayılarıyla sünneti farzlaştırmış olmuyor muyuz? Olmuyoruz. Efendimiz Hazreti Cibril'den bu ibadeti almıştır. Ve bize de aldığı gibi öğretmiştir. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Yani namaz bize tevkifi olarak gelmiştir. Namaz fiili bir farzdır. Kavli değil. Dolayısıyla fiilen gelmiştir, görünerek gelmiştir. Onun için de namazın farzın içindeki unsurlar da farzdır. Kaldı ki namazın içindeki farzların unsurlarını ayrı ayrı biz bulabiliriz mesela. Mesela daha ilk inen ayetlerde Bismillahirrahmanirrahim ve Rabbeke fekebbir. İftitah tekbirinin farz olmasının delili budur. Emirdir. Rabbini tekbir et. Efendimiz bu emrin nerede, nereye ait olduğunu beyan yetkisiyle göstermiştir. Bu peygambere ait bir yetkidir. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِ. Kendilerine indirileni beyan etmek peygamberin görevidir. Dolayısıyla beyan yetkisiyle tekbir emrini biz namazın iftitah tekbirinde görüyoruz. Bu kadardır. Ve diğerlerinin hepsi içinde geçerlidir.